Bir kar yağar ince ince, bir kar yağar ince ince. Komandonun hali nice, komandonun hali nice. Bir operasyon var bu gece, bir operasyon var bu gece. Hey paraşütçü komando, hey paraşütçü komando, vur vur dağcı komando, vur vur dağcı komando. Beş tepeden indik düze, tepeden indik düze, mermileri dize dize, deri dize dize, kahpe Yunan geldi dize, ve kahpe Yunan geldi dize, sike sike alacağız, alacağız. Vur vur dağcı komando, vur vur dağcı komando, hey paraşütçü komando, hey paraşütçü komando.